E, beni de Allah yarattı. Ben Yunus'un yetiştirdiği, Anadolu tasavvufunun yetiştirdiği bir insan olarak söylüyorum. Beni Allah yarattı. Kediyi de Allah yarattı, sizi de Allah yarattı. Benden üstün değilsiniz. Size de bu dünyayı dar ederim. Siz bana bir de gelip bu terbiyesiz adamlar bana din diyanet öğretiyor. yirmi yaşımdan beri yastığımın altında Yunus Emre. Hece hece okurum. Sabah akşam okurum. Muhittin Arabi okurum. Sen kimsin be? Gelmişsin bana bir de şey öğretiyorsun. Din, din diyanet öğretiyorsun. Terbiyesiz adam, şehvet, iştah manyağı, Mercedes'ten çıkmayan, hepsi malikanelerde yaşayan, üç cep telefonları, beş tane özel arabalar olan insanlar. Bana din öğretecek Nihat Genç'e. Hadi be. Sen bir kere sen benim kitaplığıma gelsen hayatında ilk defa görürsün o kitapları orada. Terbiyesiz adam. Sen kimsin? Kolaycı, vandal, barbar sürüsü gibi okumadan, kendini geliştirmeden, bir doktora tezi vermeden, kendi yani ilimde, bilimde, irfanda derinleşmemiş bir torpille gelip falan bakanlığa oturup soymuş. O kadar. Özellikleri de bu. Tabii her soyguncu gibi diğer soyguncularla da kanka olmuşlar. En büyük soyguncular da kimdir? Mafyadır, narkodur, eroincidir. E bu adamlarla da hemen şey olmuş. Ben şimdi size elimde Menzil'in çok değerli, Gavs şeyin, Mahmud Efendi'nin çok değerli yetiştirdiği insanlarla mafya erotik, şey erotik diyorum, mafya ve eroin baronlarının ortak fotoğraflarını göstereyim sana. Bunlar kankadır. Zaten mal ortada. Ve bir de dikkat edin. Ya güzelim Allah'ı, güzelim bizim Anadolu tasavvufunu, güzelim imanımızı, güzelim İslam'ımızı, Müslümanlığımızı ne kadar pis ve iğrenç hale getirip bence asıl sapıklıkları budur. Sapık adamlar. Ya bari dini bırakın ya. Bu kadar şehvet, hem şehvet sahipleri hem de Müslüman onlar. Hem holdingleri ele geçiriyorlar hem de Müslüman onlar. Hem Türkiye'yi işgal etmişler, kafadan bombalamışlar. Bütün hakimlik kurumlarını ele geçirmişler. Hem de Müslüman onlar. Yok ya, biz de inandık. Bunların hepsine cevap verilecek. Bu toprak yalnız değildir. Biz Cumhuriyet'in evlatlarıyız. Bizi de emdirmiş anneler var. Anadolu'nun toprağı emzirdi bizi. O kıraç dağlar emzirdi. Nasıl o çürük domateslerle biz büyüdük, bugüne geldik. Sen kimsin? İçimizde bizim de bir Pir Sultan var. on yaşından beri Dadaloğlu okuyoruz. Sen kimsin? Türküleriyle geldik. Annemizin ninnileriyle geldik. Ne nice öğütle geldik. Dürüst olun, temiz olun, hayırlı evlatlar olun. Kimsenin kızına yan bakmayın. Beş kuruş yemeyin. Buraya mıh gibi zaplandı. Beynimize mühür gibi kazıldı. Bunları öğrete öğrete, öğrene öğrene geldik. Ve buna uygun, bu Anadolu kültürünün toprağına uygun, türkülerine uygun, dinine uygun, nasihatine uygun, büyüklerine ve acı tarihine uygun insan olmaya çalıştık. Biz buradan geliyoruz. Sen kimsin?